Yani çok açık bir net bir şey öğrenmek istiyorum. Şimdi tabii bu anlattıklarınız gerçekten turizmin sorunları ve siz çözüm önerilerini de sunuyorsunuz. Demokrasinin olmadığı yerde olmaz bu iş diyorsunuz. Çok açık bir şekilde ifade ediyorsunuz. Ve örneklemelerle bunu anlattınız. Peki bu arada Rusya-Ukrayna savaşının tabii bir süreci yaşandı. Biz şimdi turizm gelirleri, çiftçinin durumu da malum, onu da söyleyelim.
Evet.
Yani şu anda tahıl, o da çok açık bir şekilde net. Peki ne olur şimdi beklentiler ortadan kalktı, iptaller var, savaş sürüyor. Ne olur sizce?
Ben size bir özet yapayım. Türkiye'ye gelen her 3 turistten bir tanesi geçen yıl Rusya ve Ukrayna'dan gelmişti. Yani 100 turistin resmi rakamlara göre 27.4'ü yani 27.6'sı ama turist sayılıp aslında gerçekten turist olmayan Türkiye'ye çalışma için gelen insanları filan da çıkartırsak her 3 turistten bir tanesi, 100 turistten 35 tanesi Ukrayna ve Rusya'dan gelmişti. Bu seneki beklentimiz bu iki ülkeden 8 milyona yakın turistin gelmesiydi. Şimdi bunun sayısal şeyi bu, rakamsal olarak da kimi söylemler 6 milyar, kimi söylemler 8 milyar dolarlık bir döviz girdisinden şu anda mahkum olma noktasındayız. Nedir durum? Artık Ukrayna'nın uçurabileceği bir sivil uçağı yok. O sivil uçakları yarın gelse bile uçurabilecekleri havaalanı, tahrip edilmemiş havaalanı yok. Diğer tarafta tabii insani müthiş bir dram da var orada yaşanan. O insanlar havaalanı olsa da artık işlerini kaybetmişler, canlarını kaybetmişler, binalarını, oturdukları yerlerini kaybetmişler. Onları tekrar ekonomik olarak toparlanması, moral olarak toparlanması, tekrar eskisi gibi gülüp eğlenebilecek, gezebilecekleri bir tatile gidebilme şansları yakın gelecekte yok. Rusya'ya gelirsek, Rusya'nın elinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları da tabii bu arada artmaya başladı Rusya'nın ama elinde bulundurduğu batı kaynaklı uçakları, bunlar nedir? İşte Airbus'lardır, Alman, Fransız yapımı ya da Boeing'lerdir, işte Amerikan yapımı ve Rusya'nın elindeki özellikle turizme harcadığı, turizmde kullandığı uçakların çoğu budur. 515 veya 520 civarındaki uçağını Rusya şu anda havalandırıp yurt dışına gönderemiyor. Çünkü sigorta, batılı sigorta şirketleri, bu uçakların sahipleri şirketler bu uçakların sigortasını yapmadığı, iptal ettiği için, hava sahalarını da kapattığı için Ciddi bir şekilde bu uçaklar yerde kalmak durumunda. Türkiye ancak Türk Hava Yolları, o da niye hala kesmediler, o da başka bir soru. Keşke hiçbirisini kesmesinler tabii ama bu uçakların uçamaması durumunda sadece Türk Hava Yolları'yla, o da işte elimizdeki 17 ya da 18 büyük gövdeli 380 kişiden daha fazla yolcu taşıyan uçaklardan 10 tanesini acaba Rusya'ya tahsis etse, bunları da charter faaliyetlerinde kullansa, öyle bir matematik hesabı yapılıp işte 2 milyon turist gelebilir diye bir şey yapılıyor. Demek ki olabilecek mucize olursa Türkiye'ye Rusya'dan, o da mucize olursa 2 milyon turist gelebilir. Şimdi bu işin bir kısmı. Bizim politikalarımız ya da politikasızlığımız, strateji yoksunluğumuz bizi kuzey komşularımıza %35 oranında mahkum etmiş durumda. Geri kalan nedir? Batı gelmiyor. Bu açık. Yani niye gelmediğini işin doğrusunu konuşmak gerekirse anlatmaya çalıştım. Yoksa dünyanın en ucuz, en güzel, en kolay ulaşılabilen, 4,5 saatlik uçuş mesafesinde 1,5 milyar insanın yaşadığı, bu insanların büyük bir çoğunun da ekonomik olarak Türkiye'den daha iyi durumda olduğunu ve bir geçiş noktasında olduğunu, herkesin her aradığını bulabileceği bir coğrafyada, dünyadaki tek doğu batı eksenindeki yarımada olan Anadolu'da bütün bunların hepsini bulabileceğini biliyoruz. Ama batıdan gelmiyor. Nereden geliyor? Çin'den de gelmiyor biliyorsunuz. Pandemi nedeniyle Çin'de hala şimdi daha da ağırlaştı galiba. Bu birkaç gündür Çin'de görüşüyoruz. Onlar da ciddi ölçüde kapanmalar tekrar başladı. Uzak Doğu'dan gelmiyor. Peki Güney Amerika'dan şu anda bir hareket var. Arap ülkelerinden de kısıtlı olarak bir şey geliyor. Şimdi biz Balkanlara, Orta Avrupa'da maalesef bu Ukrayna'daki sorundan kaynaklanan göçlerden dolayı onlarda da yani Macaristan, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, hatta son günlerde Sırbistan'da da Romanya'da da yavaşlamalar var Türkiye'ye yönelik şeylerde. Bu bizi büyük ölçüde turizme dayalı ekonomi yürüten ülkemizi sıkıştırmış durumda. Şimdi sıkışabilir, dünyanın her yerinde benzer şeyler olabilir. Bununla ilgili bir tedbirimiz var mı? Yani başımıza kar yağdığı zaman bu karı engelleyecek şapkamız, şemsiyemiz var mı?
Çok, çok, çok güzel bir tanımlama. Evet, tedbir ne olabilir? Tedbirimiz var mı dediğiniz. Bu arada Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği TÜRSAB'ın Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya'nın bir açıklaması vardı. Aralık 20'de. Bu savaştan önceydi tabii sonuçta.
Hedef olarak işte 35 milyar dolar gelir, 45 milyon ziyaretçi diye bir açıklaması da var. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle bütün bunlar şimdi hele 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 işte Rusya Ukrayna savaşından dolayı da çoğu gitmiş durumda. Peki bu önlem bu süreçte ne yapılabilir? Devletin yapması gereken nedir? Buyurun.
Şimdi işin Frenkçesini söyleyeyim. Ortada bir force majeure var. Bizim hukuk dilindeki karşılığı mücbir sebeptir. Yani zorunlu haller şeyi. Şimdi bu zorunlu haller dediğimiz konunun üç tane temel ögesi vardır. Bir, ilgilinin kusuru yok. Yani Rusya'da bir savaş olmuş ve insanlar buraya gelmiyor. Şimdi bizim bir kusurumuz var mı? Acentacı olarak, otelci olarak, rentekarcı olarak, yatçı olarak, baloncu olarak, lokantacı olarak bir kusurumuz yok. Peki biz bundan kaçınabilir miydik? Görüldüğü gibi bu savaşın etkilerinden bizim kaçınabilme şansımız da yok. Peki bunu öngörebilir miydik? İşte ne diyorsunuz? İşte TÜRSAB'ın Sayın Başkanı 2020'nin aralığında şöyle bir gelirimiz olacağını tahmin ediyordu, söylüyordu. Çünkü kimse 2 ay sonra, 3 ay sonra
Evet, 2021'in aralığında. Evet, doğru.
bunu öngörebilme şeyi yoktur. Şimdi bizim stratejilerimiz belirli olsaydı ona göre taktikleri şey yapar, düşünürdük. Yani başımıza şöyle bir şey gelirse, İran'da bir şey olursa, işte Yunanistan'da şöyle bir şey olursa veya bizim dışımızda ilgisi olan bir şeyde biz ne yaparımızın yanıtını önceden hazırlamadıysak, o taktiklerimizi geliştiremediysek o zaman sadece dua etmekle kalırız. Peki devlet, insanlar dua etsin, devlet de seyretsin diye mi var? Tabii ki yok. Yani şimdi bizim yasalarımızda acil durum ve afet yasası diye bir yasa var. Bu afet yasası işte bildiğiniz gibi depremdir, yangındır, seldir. Bunun dışında sınırların kapatılmasıdır. Bunun dışında içerideki seyahatlerin sınırlandırılmasıdır. Bunun dışındaki bir bölgesel çatışmanın etkilerinin şey yapması. Şimdi biz pandemi döneminde bu afet ve acil durum yasasında belirtilen koşulların hepsine sahip olmamıza rağmen dünyada turizm sektöründe tek yardımı alamayan, yardım edilmeyen, devleti tarafından korunmayan tek ülke Türkiye'dir. Size çok basit bir örnek vereyim. Hatta iki tane örnek vereyim. <clears throat> Almanya herhangi bir şekilde, yani turist alan değil, turist gönderen, yani döviz ihraç eden bir ülke olarak kendi tur operatörlerini koruma altına aldı.
Kendi satış acentalarını, kendi otellerini koruma altına aldı. Çünkü o sistemin çökmesini istemiyordu. Yunanistan komşumuz olduğu için söylüyorum. Daha geçen yıl
Müfit Tarhan'dan bahsedeyim ben bu arada, bilgi olsun diye. Müfit Tarhan turizmle ilgilenen işte iş adamlarımızdan birisi, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Yani kendisi de bizim Tele1'e çıktı açık bir şekilde, evet, açık bir şekilde söyledi. Yok dedi, bunu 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 yaptılar, destek veriyorlar dedi. Açıkladı hatta Tele1'de bizim Namık Koçak'ın programında. Buyurun.
evet.
Çok örnek olsun söyledim.
Evet. Müfit'in söylediklerinin hepsi doğru. Yani Almanya'da çok kapsamlı yardımlar ve çok büyük miktarda yardımlar yaptılar. Yunanistan şöyle yaptı. Acentalara, otellere dedi ki size ben 100'er bin euro para veriyorum. Bunu 50 bin eurosunu hibe olarak kabul edin. Güle güle harcayın. Geri kalan 50 bin euroyu da 5 senesi ödemesiz 5 sene sonra sıfır faizle tekrar bana geri ödeyeceksiniz dedi. Bizim sektör için ne yapıldı? Yani senin sınırların kapatılmış, içeride ulaşımın izni yok. Yani afet yasasında bahsedilen bütün koşulların hepsi yerine gelmiş, gerçekleşmiş. Sadece kısa çalışma ödeneği diye bütün sektörlere, sadece turizme, bütün sektörlere verilen yardımın işte belli bir süreli, yani 8 ay, 9 ay süren bir yardımı kesildi, tekrar başlatıldı. Bu şeye dağıttılar. Turizm korunmadı. Şimdi bizim sektörün kimi bilgilere göre 16 milyar, yani 120 milyar dolarlık yatırımı 16 milyar doları bankalar olan borçtur. Öyle karşılanmıştır. Kimi son duyduğum rakamlara göre 8 milyar dolarlık bir borç yükü altında. Şimdi bunu ödeyemez noktaya geldi sektör. Borcu olanlar. Şimdi burada bir mücbir sebep var. Yani siz bu borcunuzu ödemek istiyorsunuz ama diyorsunuz ki benim otelime, benim acentama şu kadar yolcu gelecek, şu kadar iş yapacağım. Bunun sonucunda bu kadar para kazanacağım. Bu aldığım borcu da şu, şu, şu aylardaki gelirlerime göre ödeyeceğim. Şimdi bunun koşulları ortadan kalkmış. Siz iş yapmak istiyorsunuz, her şeyiniz hazırsınız. İşte malzemenizi de almışsınız, elemanlarınızı da almışsınız. Tekstilden bir sürü şeyi ısmarlamışsınız. Onun şunun bunun yatırımların ödemelerini de yapmışsınız. Böyle bir şey çıkınca elinizde hiçbir şey kalmıyor. Peki ne olacak? Ne olacağı söyleyeyim ben size. Bir kere ön darbe çalışanlara vurulacak. İşe başlayamayacak ya da işi yapanlar işlerini kaybetmiş olacak. Şimdi pandemiden kaynaklanan nedenlerden dolayı bizim sektörümüz çok ciddi bir iş kaybına yol açtı. Yaklaşık 350 bin çalışanımız sektörden ayrıldı ve kaliteli nitelikli insanlarımız, çalışanlarımız başka sektörlerde Hiç sıkıntı çekmeden iş buldu. Hem de daha iyi paralarla. Şimdi elde kalanı da şimdi yitirme noktasındayız. Özellikle Antalya, Didim, Kuşadası, Marmaris, Bodrum gibi Rus ve Ukraynalı turistlerin yoğun geldiği bölgelerde, İstanbul gibi yerlerde çok ciddi kapanmalar, iflaslar, borç ödememeler, bunlar şey yapılacak. Şimdi yapılması gereken şey mücbir sebep ilanı ile birlikte bu sektörün tamamını koruma altına almak. Şimdi bakın, bu 120 milyar doları, siz 120 milyar dolara bir arabayı alın, hiçbir şekilde çalıştırmayın. 2 sene sonra 120 milyar dolar aldığınız şeyi belki 20 milyar dolara ancak satabileceksiniz. Hele bankaların eline düşmüş olan bu değerli yapılarımızı, yatırımlarımızı 5'te 1 fiyatına, 3'te 1 fiyatına, Türkiye'de pek insanlarda bir kısımların dışında pek fazla kalmadı. Yarın Arap sermayesinin, Rus oligarkların birilerinin pençesinde un ufak olma %20'lere, %30 değerlerine kadar satın alma noktası var. Yani bizim elimizdeki şey zaten sektör para kazanan bir sektör değil. Bakın uluslararası rezervasyon şirketleri bizim ülkemizden her sene 1 milyar dolar net parayı alıp ceplerine koyuyorlar. İşte Booking.com'muş, Expedia'ymış, bunun gibi birçok şey. İkincisi zincir oteller. İşte Ramadalar, Hilton'lar adını şey yapmıyorum. Erzurum'da da var, Kayseri'de de var. Ülkenin gelirinin kaymağını, inşaatı sen yap ben işleteyim, paranın %20'sini cebime koyayım ve gideyim şeyinde. Türkiye sadece çalışanı işte ne kadar alabiliyorsa asgari ücreti biraz üzerine maaşla turizmden güya para kazanıyor. Yatırımcılarımız da para kazanmıyor, işletmecilerimiz de sadece bu ülkenin kaynaklarını birileri iyice kullanıyor. Şimdi yarın elimizde nasıl ülkeye ait birçok sanayi tesisi elimizden gitti. Birçok turizm tesisi de elimizden bu gidişle gidecek. Bir planla bir koruma şart, bu korumayı yapmak zorundayız.
Efendim şimdi çok
Yapmadığımız zaman acıyı biz çekeceğiz. Başka hiç kimse değil. Yani ülke çekecek, turizm çekecek. Bunu da yapalım.
evet.
Bakın üniversite, son bir şey söyleyeyim.
Peki
Üniversitelerin turizm bölümleri kapanıyor. Çünkü mezun olan arkadaşlarımıza, çocuklarımıza, gençlere iş veremiyoruz bir. İş verdiklerimize de adam akıllı hak ettikleri parayı veremiyoruz. İşçimizi sömürerek, çalışanımızı sömürerek, kendi emeğimizi sömürerek, otelcisiyle, acentasıyla böyle bir iş yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir sömürü düzenini kendi kendine uygulayan başka da bir sektör herhalde Türkiye'de yok. Dünyada da bütün bu kadar sıkıntıya rağmen, hiçbir yardım almadan, pandemiye rağmen, şunu bu sıkıntıya rağmen ayakta durmayı başaran herhalde dünya başka bir sektör yok. Bu bir mucizedir. Yani bu sektör nasıl ayakta kalıyor? Ben Akıl erdiremiyorum. Ama bu bir mucizeyi yaratıyor. Şimdi böyle olmamalıydı. 150 milyar dolarlık dövizi getirecek, öyle 150 milyon turist de falan değil. 50 milyon gelsin, adam akıllı turist gelsin, genci de gelsin ama hostelde kalsın. Bizim şeyimiz hostel tarifi yok. Yani böyle bir yönetim anlayışımız var. 3 yıldızlı otel kalmadı. Çünkü 5 yıldızlı otellerimiz Avrupa'daki 3 yıldızlı otelleri fiyatı altta fiyat veriyor. Niye adam 3 yıldızlı otelde kalsın? 5 yıldızlı otelde zaten 3 yıldız fiyatı vermiş. Onda kalıyor.
Evet.
Bunu da niye gidecek diyen arkadaşlar neyi, nasıl gideceğini bizi anlatabilirler mi?
Şimdi ben Deniz Bey. Evet, doğru söylüyorsunuz. Deniz Bey, son olarak ne söylemek istersiniz? Ya da eklemek istediğiniz bir şey var mı? Zamanımızı da açtık. Ama sorun değil. Buyurun, sizi dinliyorum.
Yapılması gereken şey bu ülkeyi tüm üreten birimlerini ve bu ülkenin gençlerini korumak. Devlet bir verir, inanın bin alır. Yani biz 1 milyar dolarlık tanıtım yapmadığımız halde 35 milyar dolarlık bir dövizi ülkeye getiren bir sektörüz. Bu 100 milyar dolar olmalı. 150 milyar dolar olabilmeli. Bunu yapabilecek bir sektörüz. Bizim insan yapımız, insan kaynağımız, bizim ülkenin misafirperverliği, bizim insan akıllı yatırımcıları bunun altından kalkar, çok daha güzel yapıyor. Yeter ki doğru dürüst bir anlayış, doğru dürüst bir korumacı, korumak zorunda. Bakın her ülke koruyor. Bu bizim öz varlığımız. Ahmet'in, Mehmet'in malı olabilir, bilmem şunun bunun çocuğu, hiç önemli değil. Benim bu ülkenin malıdır. Ben ülkemi korumak zorundayım. Ülkemin insanlarını korumak zorundayım. Ekonomiyi korumak zorundayım. Devlet ne için var? Getirdiğimiz dövizin sırf sıfır faizi dövizdir. %8'lere varan dövizle faizle yurt dışından döviz borçlanması oluyor. Turizm sektörü sıfır faizle size bunu getiriyor. Yani Suriyelilere yaptığını söylediğiniz 47-48 milyar dolarlık yardımın 40'ta birini, yani 40'ta birini bu sektöre aktarsanız, sektörü ayakta tutarsınız. Bu mal bu ülkenin malı. Kimse oteli alıp başka bir yere götüremez. Kimse derelerimizi, taşlarımızı götüremez. Bunlar bizim kendi malımız. Hep beraber ürettik. Sadece <laughs> bunun sahibi. Sadece o şeye para veren adam değil. Bu ülke de bunun sahibi.
Bu ülkedir bunun sahibi. Biz ülkemizdeki tüm değerlere sahip çıkmalıyız ki ve hep beraber o zaman güç birliğiyle savaşarak bu işin altından kalkabilir. Ama yeter ki korunsun. Yeter ki korunsun.
Evet.
Evet.
Çok çok önemliydi söyledikleriniz. Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu değerli bilgileri bizimle paylaştınız ve hakikaten önemli olduğunu düşündüğüm çok önemli bir cümle de sarf ettiniz. Özellikle bir çalıştayda da ifade etmişsiniz. Turizm çalıştayında Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği savaşın gölgesinde başlayan çalıştayımızın demişsiniz. Ana teması olan turizmin oksijeni demokrasidir, gıdası barıştır. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum bu söylediklerinizin.
Evet.
Aslında çözüm de orada sanıyorum. Öyle düşünüyorum. Ben çok çok teşekkür ederim. Buyurun.
Son bir şey söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
Türkiye'nin şu anda uyguladığı Rusya ve Ukrayna'ya yönelik politikaları bizim için çok doğru politikalardır. Bizim ülkemiz yarın yine Ukraynalı ve Rus turistlerin aynı tesislerde beraber tatil yapabileceği tek ülkedir. Bunu sağlayabilecek tek ülke Türkiye'dir. Biz bu acıların hiçbirisine razı değiliz. Ukrayna'dan gelen birçok göçmeni İstanbul'da, Kuşadası'nda, Alanya'da turizmci, otelci arkadaşlarımız misafir ediyor. Tesislerinde her şeylerini karşılıyorlar, yemeklerini, yiyeceklerini, kahvaltılarını karşılıyor. Yeter ki o acıyı biz paylaşabilelim. Bu tamamen bizim insanca bakışımız. İşin politik kısmı bizim dışımızda olan değerlendirilmesi gereken bir şey. Bizim için insan önemlidir. Bizim ne Ukrayna ile ne Rusya ile herhangi bir sıkıntımız o anlamda yoktur. Hepsi içinde burası en uygun ülkedir, en rahat ülkedir ve bu ülke yine barışın ve hoşgörünün ülkesi olarak kalacaktır. Yarın tesislerimizde, şehirlerimizde hem Ruslar hem Ukraynalılar kol kola yan yana beraber tatil yapabilecek noktaya gelecektir. Bizim tek dileğimiz var, bir an önce orada barış olsun ve bizim civarımızdan kötü şeyler, silahlar uzaklaşsın. Bunu diliyorum. Rusya'daki iyi bir şey, Ukrayna'daki iyi bir şey bize kat kat daha iyi bir şey olarak dönecektir. Şimdi ne kadar kat kat kötü olarak ulaştığı gibi. Bu da bizim çok önemli bir dileğimizdir.
Çok çok.
İnşallah bir an önce barış sağlanır ve tekrar bu iki ulusun insanları ülkemizde kardeşçe, yan yana, dostça tatil yapabilir noktaya gelebilir. Peki, teşekkür ederim vakit verip ayırdığınız için.